Gibi PKX'de yeni güncelleme geldi. Ve ben de sizinle birlikte bakacağım. Neler gelmiş, neler yokmuş. Hem neyse bir dakika gidelim. Bu şey güncellemesi galiba. Bir dakika. Onları unuttum. Neyse hatırlayınca söyleyeceğim. Girilsin de. Neden giriliyor şu an? Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim çünkü uzun zamandır video atamıyorum. Oha! Bahar güncellemesiymiş. Ama hem My Melody hem de bahar güncellemesi. Yani ikisi birleşmiş. Bakın böyle. Şu evi görüyor musunuz? Aşırı güzel. İnşallah param yeter yani. İnşallah gerçek parayla gelmemiştir. Ve o kızın saçı aşırı güzelmiş. Bir de erkek var. Yani Melody'nin kız hali. Arkadaşlar bunun pet hali gelmişti. Onun kostümü herhalde. Evet, etkinlik bileti. Oha, yeni eşyalar gelmiş ve bu salak dostu yürüyüşünün farklı arkadaşlarına meydan oku ve kimin en hızlı olduğunu keşfet. Bunu pek anlayamadım. Şu anlık bu kadar göster ama daha çok dur diye düşünüyorum. Hemen bir artımıza basalım. Aşırı güzel şeyler görüyorum ben orada. Oha. Oha ve oha ve oha, cidden oha, bakın. Şaka mı? Yani bunun için yeni ev hayvanları geldi büyük ihtimalle ve bunun arkadaşlar etkinlik bileti gelmiş. En sevdiğim şeylerden biridir etkinliklerim. Çark hala duruyor ve yeni bir etkinlik bileti ve bu tür eşyalar gelmiş. Bence aşırı güzel. Bu dans vardı sanki. Neyse bakın. Bu koltuğu aşırı beğendim. Bunu da çok tatlı, çantaya bakın. Neyse. O çanta inşallah gerçek hayatta gelir. Şunlar da yeni etkinlik biletleri alakalı ve aşırı güzelmiş. Şu terliğe bakın Allah için yani. Diğeri de aynı şekilde ama yine de göstereyim bakın. Bana gelmedi. Gel ve bu şaka mı? Etkinlik bileti çıkarsa var ya ve eşyalar da çıkabiliyor arkadaşlar. Aşırı güzel. Değil mi? Petlere bakalım. Aha! Bir şey diyeceğim. İki pet gelmemiş. Bakın şu pembe tavşanın siyah tavuk gelmemiş şuraya. Yani onlar böyle şey. Siz... Aa, elmasla. Elmas da gelmiş. Bu aşırı tatlı.
Elmas da gelmiş pet yumurtaları. Bismillahirrahmanirrahim. Of ya. Şu an bütün moralim bozuldu. Yemin ederim sevinmiştim ben bunu alacaktım diye. Bu sevinmem kaçtı diyecektim. Bari bunlar parayla olsaydı be. Allah'ım saç... Oha! Bir şey diyeceğim, dur. Ha, bu benim saçıma daha iyi. Arkasını görebiliyor musunuz? Aşırı tatlış. Oha. Botların güzelliği peki. Makyajım da çok güzel. Ay, eşyalar ayrı bir güzel ama alamıyorum. Maalesef alamıyorum yani. Nem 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 nem, başka yerine gelmiş. Bakalım bakalım. Bu gelmiş. Zaten bu önceki güncellemede gelmişti, o yüzden pek göstermiyorum. Şu ev gelmiş. Bakalım. 240 elması. Alabilirsem alırım. Elmasın birikirse alırım da. Bakalım bakalım. Başka herhalde bir şey yok. Bakayım yine de ben. Bu ne? Neyse. Geçeyim buraları. Evet. Bu da gelmiş. Ay çok tatlış. Şu çok tatlı değil mi? Tavşan olacak. Bu çok istiyorum ama elmasım yetmedi. O yüzden elmasım onu alabilirim. Belki o da. İşte bunlar var bir de. Bunları pek sevmiyorum. Yine yeni danslar falan var burada. <laughs> Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Yani çok tatlış değiller mi? En tatlısı zaten şu pembişli olan. Kek gibi tavşan, yemin ederim ya. Paskalya mıydı nedir bu? Yok, bunun adı Paskalya. Çikolata tavşanı. Başka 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 başka. Oha, bir şey diyeceğim. Özgüç TV bilenler varsa bununla bayılacağım. <laughs> Ciddi anlamda diyorum bakın. Bayılacak bunlara. Yani kim? Neyse tamam, başka bir şey gelmemiş. Şimdi dünyamı geçeyim. Ve etkinlik biletinde neler varmış ona bakacağım diyecektim. Heh, buradaymış. Bakalım.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ben burada bir şeyler gördüm. Oha, aşırı tatlış gerçekten. Oha. 2500 altın, 2 elmas. Böyle bir şapka. 2500 yine elmas falan filan. Etek çok tatlı. Şort da var. Ayakkabısı da ay çok tatlış. Ama şu ne? Bu ne? Hiç bilmiyorum, neyse. Bu ne gerçekten? O ne bu arada? O çantası mı? Bak üstte zırhı da vardı galiba, o çantası. Aa, bir de şey veriyor bunu alana. Şüpheli yumurtanı. Ondan ne çıkıyor ki? Ha, onlar çıkıyor, şunlar. Bakın bunlar çıkıyor. Bir şey diyeceğim. Ben şunu çok isterim. Şu pembe tavşanı. Bakalım bakalım. Dünya çok tatlı olmamış mı? Aşırı güzel bence. Etkinlik biletimize bakalım. Gelen bir şey var mı? Açılan veyahut da gelen. En son uçakta. Şu evin hemen gelmesini istiyorum bana. Gerçekten aşırı güzel bir ev oldu. Aa, bu oyun geri gelmiş. Bu oyunu hatırlayanlar yorumlara yazsın. Ve şu evi gezmek istiyorum ama. Bu arada arkadaşlar size bir sürpriz kutu tavsiyesi. Her güncellemede aynısı oluyor bakın. Her güncellemede sürpriz kutu geliyorsa bir tanesi illaki evdedir. Hatta şimdi göstereceğim. Bu ne? Buradan aldım. Çok tatlış. Bakın zıplıyorum. Hadi gelin evi gezelim ve sürpriz kutuyu da göstereyim. Bakalım neredeymiş? Aşırı tatlı. Oha. Oha cidden oha. Bir şey diyeceğim. Olsana. Aşırı tatlı. Pencerelere bakın ya. İlk defa böyle bir kapı görüyorum burada. Cidden. Bakın burada bir oda daha var. Bakın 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 bakın. Aa, bakın gördünüz mü? Ben sana dedim. Aa, elmas çıktı. Okey, elmas iyidir. Şuraya bakın. İki katlı galiba sadece. Aa, burada bir oda daha var. Güzel. Bu arada ben bu evde gerçek hayatta olsa kaybolurdum. Hani dın dın üst katta da. Aa, burada balkon var işte.
Her odanın içinde bir oda daha var arkadaşlar. Bakın. Üst katta da iki oda var. Odanın içinde iki oda daha var. O yüzden üst katta dört oda var. Burada bir, şurası bir tek oda burası. Yani yok yok, iki oda pardon. Şu tarafta da var. Kiler gibi bir şey vardı. Benim bu eve 10 üzerinden puanım gerçekten bakın 8. Çünkü bilmiyorum ama canım 8 vermek istedim. Bakar mısınız dışına bakın. 10 üzerinden 8 çünkü arkadaşlar aşırı tatlış. Ama bakın ama şu balkona neden girilmiyor acaba? Yani Allah Allah, ondan 2 puan kırdım. Aa, bakın burasına ne olmuş? Düzeltmişler. Başka nereye bakabiliriz? Yine eve baktık. Bakalım bakalım. Aa, bunlar buraya gelmiş. Ay kulaklığa bakın. Bakalım. Admin bana bahar vaktinin yılın en çok çikolata yenen zamanı olduğunu söyledi. Ayrıca gizli hediyeler bulabileceğimiz oyunlar da oynuyoruz. Ne? 1000 adet minik havuç buldum. Bu az mı çok mu? Nasıl yani? Yanımdaydım. Nasıl yani? 1 milyon minik havuç mu? Acayip hızlısın Sky bunlar. Ve nereden buldun böyle? Yıldız olabilme yeteneğim. He, yıldız yeteneğim sandım. Yeteneğinle mi ilgiliydi? Falan filan işte. Fazla okuyamıyorum çünkü bilmiyorum. Ya nehir mehir yapıldı. Arkadaşlar beni tanıyorsanız bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Aa. Abi niye saç yok ya? İyi, çok güzel ama saç nerede? Keşke etkinlik biletinde bu olsaydı var ya. Daha çok isterlerdi emin ol admincim. Arkadaşlar bu mu? Yoksa şu tavşan kostümü mü? Beni çok kastırdı şunu. Heh.
Benim niye kasıyor hiçbir şey anlamadım, neyse. Burası da böyle olmuş. Arkadaşlar. Bakar mısınız? Çiftlik yapmışlar. Ama bir şey diyeceğim. Aa, o ne? Lan. Ben bunu kasmamış mıydım? Ay çok tatlı bu. Ne? Bakın şimdi yanımdaki tiki isteyecek ve o pet değil arkadaşım. Gün ışığı canı istiyor. Bende yok ki zaten. Video oyunu bu arada. Bende yok ama. Dur. Bende yok. Tamam, okey. Benim peşimi bırakın hadi. Ben sandım. Bu ne? Ha, bir şey anlamam ama neyse. Arkadaşlar reklam yok. Reklam yok. Reklam değildir. Kim hiç tanımıyorum bile. Şöyle. Arkadaşlar direkt almışlar. Yani giymişler. Bakalım bakalım. Ne oldu? Şey soyma görevi. Ciddi anlamda bıktım yani. Bir şey ona niye geldi? Ben de yaptım ha. Üf, bu muydu? Bir şey diyeceğim. Belki size bir şey göstereceğim. Ay yanlış yere girdim ya. Kim şunu aldı? Nerede o? Kim bunu aldı veyahut da bunu? Güncelleme bitmeden önce bunu kim aldı arkadaşlar, yorumlara yazın. Yorumları okuyacağım bu arada. Ben diğerleri gibi video değil yani. Neyse. Bir dahakine şöyle kıyafetlerimi gezdireyim de istediğiniz kombini falan yapacağım. Bakın taçlarım yani şapkalarım bunlar. Şöyle bu aşırı tatlış bana göre. Sonracıma küpüşkolarım bunlar. Ay bu kulaklığı aşırı beğeniyorum. Şimdi bakar mısınız? Sonra eldivenlerim böyle ama takmıyorum arkadaşlar.
Karakterimi 2 saat burada yapamayayım bilmiyorum. Size gösterirken yaparım. Baya kadar gideceğim orada. Sonra şu gözlük de aşırı güzel. Ama takmayacağım şimdilik. Böyle. Şimdi saçlarımı da göstereceğim bir dakika. Saçlarım. Bu var, bu var, bu var. Hepsi var. Bakın. Çok saçım var. Diğerleri zaten eski yani. Yüzlerimi de göstereyim. Ben çoğunlukla bunu göstereyim mi? Bakın şu kadar zaten diğerleri bedava. Şöyle 2-3 tane fazla gözüm var. En çok da bunu kullanıyorum. Üstlerimden bu aşırı tatlışmış. Bunu takayım bari. Bunlar var. Gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi altlarımı göstereyim. Ay, bu aşırı uymaz mı? Böyle. Şu anki yaptığım kombinimi değiştirme diyenler değiştirme yazsın yoruma. Aa, bakın bu küpeler de aşırı tatlışmış ama kulaklığımı taksam onu mu? Bence kulaklık iyidir. Bakın burada yoksa var da bir şeyler. Ay bunu da takabilirim. Kız hangisini taksam? Bunu takacağım ya. Bu kedili kulaklık ayrı güzel. <laughs> Ayakkabılarım bu kalsın. Yani bu kadar. Çok tatlış bence. Dur bir dakika. Çantaları bu. Bakın bu şekilde. Şu takalım. Takmayayım yanında. Bunu takacağım. Bu şekilde. Bu kadar bunlardan. Maskeler ve gözlüklerimi gösterdim zaten. Ondan sonracığıma böyle hepsi de bu yani. Buradan da takımları ve bir tane zırhım var, o da bu arkadaşlar. Bitti mi? Bakalım. Ha, bir de şunlar var. Nereden bunu alayım? Bunlar da böyle arkadaşlar. 3 tane var. Ne alacağım? Kombinim şimdilik böyle. Abla güzel yaptın, dursun kalsın diyenler varsa yoruma yazın. Çoğunluk kim seçerse onu seçeceğim. Onu öyle gezeceğim yani. Herkes bence bir kombin oluştursun. Ben de olan kıyafetlerde gördüğünüz gibi. Bu kombinleri işte.
Bakın arkadaşlar, bakın. Hem bilmiyorum. Neyse. Bakın bence orası bir yere gidiyor ama güzel bir yere mi kötü bir yere mi anlamadım işte. Oraya gidiyormuş. Arkadaşlar kastığı için kapatmak zorundayım videoyu. Yani şu anlık bu kadardı. Ama başka bir şey gelmemişti yani. Arkadaşlar gökyüzüne bakar mısınız? Havuç, tavşan falan var. Bu seferki aşırı güzel bence. Şimdilik şöyle. Şuraya gidelim. Bakın burada köprümüz var. Göstereyim. Şöyle, şöyle, şöyle. Burayı da böyle yapmışlar. Pembe kaydıraklı olmuş. Böyle. Sonraki videomda ne yapmamı isterseniz onu söyleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yüzümü göstereceğim ama sabırlı olmanız gerekiyor. Yani yüzümü göstermem size bağlı arkadaşlar. Bu arada cidden size bağlı yani. Arkadaşlar ben şuna karar verdim. Yüzümü göstermeyecektim normalde. Ama eğer 5000 abone olursanız, yani 5000 abone olursak göstereceğim. Yani 5000 abone de diyorum çünkü kreatör olunca daha böyle güzel olur. Ama 2500 abone de yani 2,5 abone de arkadaşlar kendimi benzetmeye çalışacağım gerçek hayatta karakterimi. Yani bu kadar. Yani merak edenler varsa zaten abone olur. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar ama onlar kreatör ya, ben değilim. Böyle bir haksızlık yani. İçsiz adalet. Yani admincim. Allah Allah. Para yatıramıyoruz diye hiçbir şey alamayacak mıyız admin yani? Getirmemiş paralı bir şey ki. Of admin ya cidden. Bir saat falan sonra bunu alacağım arkadaşlar. Etkinlik bileti çıkarsa çıksın ama ben 85 elması daha çok istiyorum. Neden mi? Çünkü o gösterdiğim evi alacağım. Ama etkinlik biletinde kaç elmas var bakalım dur.
Bir bakalım. Şuradan inelim ve arkadaşlar size bay bay yapmak istiyorum. Önce bir etkinlik biletine bakalım. 25 elmas, 35 diyecektim. 40, 60. 60 elmas arkadaşlar. Şu üstteki iki etkinlik biletinde. 60 elmas oradan verebiliyor bize, neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Bu arada şunu bileniniz varsa bana söylesin, neyse. Bay bay arkadaşlar. Herkese mutluluk. Ay <laughs> konuşamadım, neyse. Herkese bay bay. He, bu arada arkadaşlar videomu beğenmezseniz valla intihar ederim ha. Neyse. Şaka şaka. Şimdi böyle oldu karakterim şimdilik ama. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar hatırlatma yapıyorum. Gösterdiğim kıyafetlerden yani veyahut da saçlardan %7, %7. Tamam mı arkadaşlar? Böyle şu saçı yap abla de. 20 attım. Biriniz mesela birinizin saçlarını seçin. Biriniz kulaklığımı, küpemi seçsin. Biriniz üstümü, biriniz eteğimi yoksa pijamamı. Biriniz de ayakkabımı falan seçsin. Hatta yanında duran şu adı neydi bilmiyorum ama onu da seçsin yani. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şu kulaklık nereden geliyor? Onu bir söyler misiniz bana? Buradan mı geliyor? Ha, buradan gelmiyor arkadaşlar, bakın. Bu şey. Bu şey. Ha, kulaklık değilmiş. Ben kulaklık sandım şunun saçından. Şapkaymış. Neyse arkadaşlar, herkese bay bay. Yarınki videomda görüşmek üzere.